Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim ilk videom, hatta hiç şeylerden falan çekmedim. Bu benim direkt ilk videom arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu benim ilk videom olduğu için lütfen kanalıma abone olup like atabilir misiniz arkadaşlar? Zaten yakında Robux'um olacak. Abi Filiz ben Türk var mı yazmış. Şu an onu yapmak istemiyorum arkadaşlar. Belki şeye başladığımızda. Arkadaşlar bugün insanları hem trolleyeceğiz hem de bir yarım saatlik falan, 15 dakikalık falan. Şu an gece saat bilmem kaç. Gece çekiyorum bu videoyu. Birkaç saat oynayacağım. Saat derken dakika. Sonra eğer bıkarsam yani çıkacağım. Ben bunu nasıl aldım lan? Neyse. Şimdi biri Filiz ben Türk var mı diye yazmış. Gidelim hemen. Şöyle. Arkadaşlar bu arada ekranımda şey görmüş müydünüz? Evet arkadaşlar ben Delta kullanıyorum. <coughs> Delta kullananlar varsa arkadaşlar kimseye hile olduğunu söylemeyin. Hatta inatçı birilerine ya da küfür edenleri falan söylemeyin. Yoksa sizi direkt şu şey var ya arkadaşlar. Buradan bildirme tuşu. Buradan hile falan seçiyorlar. Bizi banlıyorlar arkadaşlar. Benim bir keresinde banlamıştılar. O zaman bir tane deltalı bulmuştum. Bir tane erkek bulmuştum. Deltalı. Bir tane de kız bulmuştum. O zaman ben de gösterdim. Ben de hileliyim falan filan. Ama sonra hileli olmayanlar gördüm. İnatçı biri de vardı. O da söyledi yani. Neyse biz başlayalım artık. Çok konuştuk. Evet başlıyoruz. Hiçbir şey. Öylesine durdum. Şimdi Filiz ben neredesin? Evet nedense böyle bir şey yazıyorum çünkü arkadaşlar. Onunla hem arkadaş olacağım hem onu biraz trollemek istiyorum. Brookhaven'da o kadar her şey değişti ki artık Brookhaven'ı tanıyamıyorum arkadaşlar. Otel değişti, market değişti, polis merkezi değişti, banka değişti, kıyafet mağazası değişti. Bir de ben şeyin değişmesini istiyorum. Dondurmacıyla kuaför de bende değişebilir. Evet. Güzel olur bence.
Bu arada arkadaşlar ben şurada bir şey yapmak istiyorum, duyuru. Arkadaşlar bakın, yakında benim de Robux'um olacak. Bazı benim grubuma katılanlara Robux dağıtacağım. Gider misiniz? Heh. Arkadaşlar Robux'um olunca falan ben Arıgiller ekibini çok seviyorum ve onlara bayılıyorum yani, nasıl diyeyim. Çok seviyorum onları, katılmak istiyorum. Yani Ayşe Mecarı, eğer bu videoyu izliyorsan ben sana arkadaşlığı attım. Sizi çok sevdiğim için, sizin grubunuza katılmak istediğim için yani böyle bir şey duyuru yaptım. İnşallah bu videoyu görürsünüz. <laughs> Görer ne ya? İnşallah görürsünüz arkadaşlar. Eğer ben Arıgiller bunu duyarsa, Arıgiller falan olursa arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben de YouTube kanalı başladım. Arıgillerle oynamadığım zaman sizlerle oynarım ya da hep beraber birlikte Arıgillerle oynarız bazıları bilmem ne. Ne oluyor lan? Neyse artık başlayayım arkadaşlar. Bu sefer gerçekten başlayacağım. Videoyu ilerletin şu anda. Tamam, şimdi Filizbe'nin evini arayalım. Selina. Direkt şöyle ışınla. Ne? Evet arkadaşlar, Türk buldum. Yes. Kerem'miş. Adı Kerem. Şimdi erkeklere çok da girmeyeceğim. Geri Nur var arkadaşlar. Onu da girmek istemiyorum. Ya of, hangi eve gireceğim ya? Akar da bitmiş. Tamam. Aa, şöyle. Ha, otel. Oyun kasıyor ya, yeter. Tamam, şimdi şöyle geçiyoruz. Ne? Bağlantı kesildi. Arkadaşlar şu an bağlantı kesildi bende. Videoyu kapatmak da istemiyorum. O yüzden başka oynarım bence. Direkt kapatmak istemiyorum yani. Evet, şuradan seçelim arkadaşlar. Bir sürü oyunum var. Neyden oynayayım, neyi oynayayım bilmem. Bence arkadaşlar Stickman Party'yi oynayayım. Arkadaşlar öbür ikinci videomda böyle Roblox'ta farklı bir oyun oynayacağım. Öbür videolarımda falan Brawl Stars oynarım arkadaşlar. Brawl Stars'ı ben de biliyorum. Neden Roblox'tan şimdi buna geçtiğim hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Şu an biraz oyunlar seçelim bunu. Bunu, bunu, bunu. Bunu, bunu, Bazılarımız biliyordu herhalde oyunu. Biraz ses kısmak istiyorum arkadaşlar ya, çok ses var. Ha, yakaladım. Şimdi çok sessiz oldu, açıyorum. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? İki tane birden tutmak daha iyi olurdu. Ya bilerek çekti ve ben kazandım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben nasıl böyle pahalı renkleri aldım? Arkadaşlar ben Stickman Party'nin normalini yüklemiyorum arkadaşlar. Normalini yüklemedim. Hilesini yükledi abim. Hilesini yapıyorum arkadaşlar. Hileli olunca her şeyi aldım zaten. Bütün şeyleri aldım aksesuarlardan falan. O şu an 9 oldum arkadaşlar. 11 oldum. Ya basamadım ya. Öf. Neyse 8, 7. Ay. Ya ne oluyor ya? Kendi kendine basıyor. Neyse arkadaşlar ben kazandım sonuçta. Evet 6 puanım oldu. 4 puan oldu. 4 puan oldu. 0 puanı kaldı. Nedense. Bu arada arkadaşlar bir dakika oyunu tekrar, bir dakika oyunu durdurmak istiyorum. Tekrar başlatacağım arkadaşlar çünkü tam başlayamadım. Evet şöyle yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar Stickman Party'yi bilmeyenlere Stickman Party'nin ne olduğunu ya da nasıl oynandığını falan hepsini göstereceğim. Ama bazı oyunları oynamadığım için ben de bazılarını bilmiyorum yani nasıl oyun olacağını falan. Ya zaman kaybı bu kafaya basmak. O yüzden ben de basacağım. 12 olamaz sanırım, kaybedeceğim. Ama kaybetmek istemiyorum. Aa, kaybetmemişim. Arkadaşlar oyuna bakmaktan puanıma bakmamışım o yüzden. İnşallah puan almışsındır. Evet puan almış.
Şimdi arkadaşlar bu oyunda amacımız kendi uçaklarımızı değil, öbür takımlarımızın uçaklarını öldürmek. Yani böyle mermiler atmak. Kendi uçağıma vurmamalıyım. Ay. Kendi uçağıma vuruyorum ya. Ay ben kazandım. Nedense ben Stickman Party'nin bütün oyunlarını kazanıyorum. Bilmediklerimde bile kazanıyorum arkadaşlar. Tamam. Neden şimdi Roblox'tan ben buna <laughs> geçtim onu bilmiyorum arkadaşlar ya. Video başlığı ne olsa acaba? Çok farklı bir şey oldu çünkü bu video. Roblox'tan Stickman Party'ye geçmek. Arkadaşlar bu Stickman Party'nin şeyi yaptım ya ben. Bu bitince video kapatmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü yani ne çekeceğimi bilmediğim için ve ilk videom olduğu için Roblox'tan resmen Stickman Party'ye geçtim. Yani bağlantı koptu. Bir de Stickman Party internetsiz oyun ya. O yüzden Stickman Party'yi seçtim. Nedense arkadaşlar internetimiz gitmiş, ayın sonu mu diye bilmem ne.
Yasmin, videoyu mükemmel ayarlıyorum.
Ya hayır. Neden onun yanına gittim ya? Neyse en azından iki kişiyi de ben şey yaptım. İki kişi yok, ben yapmadım. Birisini ben yaptım. O yüzden puan geldi arkadaşlar. Şöyle bir şey varmış arkadaşlar. Yani öyle bir şey var mı ben bilmiyorum. Ya. Ben ne söylüyorum öyle? Hop çerep çerep. Ya.
Neyse en azından ben kazandım arkadaşlar. Botlar hiç iyi oynayamıyor nedense arkadaşlar. Normalde ben Stickman Party ilk başladığımda hep ölürdüm, botlar kazanırdı. Şimdi nedense öyle değil. Evet, balık tutmaca en sevdiğim. 3 tane tuttum yok ya. Evet, iyi ki çarpmadım elektriğe. Şöyle. Tamam, 8 tane oldu şimdiden. Ya yakalayamadım ya. 11 oldu, onu geçmeliyim.
Yani ne oldu? Saat neçə oldu bala? Durun ha. Yerinizdə də belə durun.
Arkadaşlar bu son tur olduğu için birazdan kapatacağım.
Yatmağa.
Acaba şimdi mi kapatsam? Zaten kapatacağız ya. Şimdi kapatacağım. Evet arkadaşlar, kazanan bilmem hangi numarada uzay renkli olmalı. Aa, bir şey söyleyeceğim de şey oldu ya. Aa. Arkadaşlar kimse puanını 24 olarak oyunu bitirmiyor söyleyecektim ama ben 24 olarak bitirdim. Neyse arkadaşlar, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Nedense ben böyle bir şey yaptım. Roblox'tan Stickman Party'ye değişiklik. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.